O R C Araştırma Şirketi tarafından yapılan gençlerin en çok sevdiği milletvekilleri araştırmasının sonuçları açıklandı. Listede on beş milletvekilinin ismine yer verilirken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz da bu listeye adını yazdırmaya başardı. Sosyal medyada oldukça aktif olan ve gündeme dair birçok konu hakkında belgelerle eleştiri yapan Deniz Yavuzyılmaz, listenin on ikinci sırasında bulunurken partilisi Ali Mahir Başarır listede ilk sırada yerini aldı. Araştırmaya göre liste şu şekilde: birinci. Ali Mahir Başarır Cumhuriyet Halk Partisi, ikinci. Cemal Enginyurt Bağımsız, üçüncü. Sırrı Süreyya Önder DEM Parti, dördüncü. Kürşat Zorlu Bağımsız, beşinci. Sera Kadıgil Türkiye İşçi Partisi, altıncı. Turhan Çömez İYİ Parti, yedinci. Salih Uzun Bağımsız, sekizinci. Veli Ağbaba Cumhuriyet Halk Partisi, dokuzuncu. Mustafa Sarıgül Cumhuriyet Halk Partisi, onuncu. Gökhan Günaydın Cumhuriyet Halk Partisi, on birinci. Umut Akdoğan Cumhuriyet Halk Partisi, on ikinci. Deniz Yavuzyılmaz Cumhuriyet Halk Partisi, on üçüncü. Ömer Faruk Gergerlioğlu DEM Parti, on dördüncü. Bülent Kaya Saadet Partisi, on beşinci. Murat Emir Cumhuriyet Halk Partisi.